Merhaba arkadaşlar. Ben bugün karar aldım ve arkadaşlar seri çekeceğim. Arkadaşlar bu da tanıtım serisi arkadaşlar. Bu iki seri, seri ikide bitirebilir. Belki beş olur, belki on olur. Bilmiyorum arkadaşlar. En son hatırlarsınız arkadaşlar, kağıttan uçak seri yapmıştık. O güzel izlendi arkadaşlar. Ben, bu da güzel izlenir diye ben böyle bir şey çektim arkadaşlar. Hadi sıra video, videoya geçelim arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar şimdi tanıtacağımız şey arkadaşlar bisiklet için kargo çantası arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ben Şok'tan aldım. Şok ürünü arkadaşlar. Ben çok memnunum arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Arkadaşlar şöyle iki tane cebi var arkadaşlar. Bir, iki arkadaşlar. İki tane cebi var. Gördüğünüz kadarıyla arkadaşlar. Bir cebin içinde küçük bir cep daha var. Şöyle arkadaşlar. Sonra telefon yeri var arkadaşlar. Şurada böyle açılabiliyor şurası. Şöyle gördüğünüz kadarıyla şöyle açılabiliyor arkadaşlar. Sonra şuradan telefon giriş yeri var arkadaşlar. Telefonlarımızı böyle koyabiliyoruz. Şu ön pla- plakamız arkadaşlar, neyse adı ben de bilmiyorum. Dokunmatik arkadaşlar. Yani bisiklette giderken Google'da dokunu, dokunabilirsiniz telefonunuza. Ben arkadaşlar testi için birkaç eşya aldım. Onları getiriyorum arkadaşlar. Şöyle büyük bir kilit arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz kadarıyla büyük. Şunu arkadaşlar koyacağım içine. Bakın arkadaşlar çok rahat bir şekilde sığabiliyor. Gördüğünüz kadarıyla arkadaşlar. Bir tane de anahtarı var. Bunun anahtarını da şöyle arkadaşlar şuraya koyabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Şuralara koyabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Şeyi de kapatalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar çok güzel oluyor. Ve daha burası da var arkadaşlar. Buraya çok şeyler doldur. Çok. Sonra arkadaşlar altına gelelim. Altında üç tane cırt cırt yeri var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz kadarıyla. Üçünü de şöyle birleştirip kargomuza şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Böyle videoların devamlı gelmesi istiyorsanız videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.